Sunum için değerli hocamız Yalova Üniversitesi'nin akademisyeni Mehti NAİMİ Güney Azerbaycan ve Türk tarihini anlatması için davet ediyorum.
Merhabalar değerli hocalarım. Nasıl bunu evet, bu şekilde. Güney Azerbaycan'ı kısaca anlatmak istiyorum. Gerçi benden iyi biliyorsunuz ama yine de ne olur olmaz. Bu İran haritasının kuzeybatısında aşağı yukarı Güney Azerbaycan'ı o şekilde biz kırmızı boyada görebiliriz. Ve Mücadele Bayrağı iki bin on sekizde Güney Azerbaycan uğrunda çalışan o siyasi teşkilatların, örgütlerin anlaştığı bir bayraktır. Gerçi anlaşmayanlar da vardı. iki bin yirmide onlar da aynı karara geldiler ve bu şekilde bir mücadele bayrağıdır. Gerçi bizim orada telaffuz ettiğimiz gibi bütün Azerbaycan ya bütün Azerbaycan bayrağımız belli, herkes biliyor. Ama bizim mücadele karışmasın diye bu şekilde mecbur bir bayrak da kendimiz için çizdik. Çünkü hatta Kuzey Azerbaycan diplomatları bile itiraz ediyordu. Diyordu ki siz bizim bayrağı kaldırdığınızda acaba mesela Azerbaycan Cumhuriyeti'ne karşı mı çıkıyorsunuz falan, dışarıdan öyle bir algı oluyor. O yüzden mecbur bu bayrağa geçildi. Ve Azerbaycan Cumhuriyeti bütünüyle kurulduktan sonra bizim bir tane bayrağımız vardır. Aynı harita bundan geçiyorum. Bu şekilde biraz Irak'ta o Kerkük falan, Derbent ve Gürcistan'da olan Azerbaycan topraklarını görüyorsun. Türkiye zaten oraya geçmemiştir. Çok kısaca anlatayım. Eski İran'da belki bu sizin için önemli olmayabilir. Ama böyle bir literatür oluşuptur. Azeri ve Türk. Onlar Azeri dediğinde yani Türk olmayanı kastediyorlar. Yani kendi Pehlevilerden, eski arka, arkaik Pehlevilerden ve kendilerine bağlamak istiyorlar bir türlü. O yüzden bu hassas bir kelimedir. Mesela Türkiye'de hassas olmayabilir. Kuzey Azerbaycan'da bile bu hassasiyet olmayabilir. Çünkü onlar kendileri de kullanıyorlar, Azeri diyorlar. Birçoğu belki. Ama ona rağmen, ona bakmayarak Güney Azerbaycan'da bu bir hassas terimdir. Ona da biz dikkat ediyoruz. O yüzden bu kitabın da ben böyle cildini getirdim. Burada bir çalışma vardır ki Azerbaycan'da o Turkiler, Turkiler deyilen Asuriler, Aşuriler tarafından telaffuz edilen bunlar kim oluyorlar? Diyor ki bunlar Türk oluyorlar. Bu araştırmadır ve diyor ki bu taş yazıtta da o kelime Türki kelimesidir ki bu arkadaş da, bu araştırmacı arkadaş Boris Altshuler diyor ki burada geçen Türk aynı Türki, Türk kelimenin kökenidir. Bundan da ben bu şekilde geçiyorum. Sonra İbn Haldun duymuşsunuz. O tarihte yaşamış bir şahıs. bin dokuz yüz, bin dört yüz altıda ölmüş. O da diyor ki Arapçadır bu. Yukarıda yazıyor ki Tarih İbn Haldun. Orada cilt ve sayfa yüz elli dörtte. Aşağıda o kırmızı çizgi içerisinde yazıyor ki ve fil kutub enne arda İran hiye ardı Türk. Kitaplarda yazılan İran Toprakları Türk topraklarıdır ve başkalarından da ben bu şekilde geçmiş oluyorum. Başka bir kitap vardır, Et-Tican, yine Arapçadır bu. Orada da Emevilerin ya Beni Ümeyye'nin e, kurucusu olan Muaviye'nin bir danışmanı vardır. Ona soruyor ki Azerbaycan'ı anlat. O da diyor ki Azerbaycan. Sonunda diyor ki İnneha kânet min erdut Türk. Türk orada gözükmüyor, o standın arkasındadır. Azerbaycan dediğim Türkler toprağıdır. Bu kitapta Hicri Kameri iki yüzüncü yılda falan da yazılmıştır. Ondan sonra geçiyoruz. Güney Azerbaycan'da başkenti olan Türk egemenlikler ve Azerbaycan atabeyleri, atabeylikler ya Eldenizler. Burada bir ilginç kelime telaffuzundan bir yanlış telaffuz Farsçaya kaymıştır. Eldenizler Arap alfabesinde görüyorsunuz, biz yeni format yazmışız. Eskiden burunlanan ne ile yazıyorlarmış. Burunlanan ne Farsçada kaf gibi de okunuyor. Öyle gözüküyor. Onlar bunun burunlanan ne olduğunu ya bilmemişler ya da bilerekten farklı telaffuz etmişler ve İldigezyan diyorlar. İldigezyan'ın hiç alakası yoktur. Yani orijinal telaffuz değildir. Eldenizler ya Türkiye'de İldenizler ve Azerbaycan Atabaylıkları bin yüz seksende o haritalarıdır. Ve Nahçıvan, Hemedan, Tebriz'de onların başkentleri olmuştur. Ondan sonra geçiyoruz efendim İlhanlılara. Gördüğünüz tarihte on üçüncü on dördüncü asır miladi takvimde o zamanlar olmuştur. Size zahmet. Başkentleri Marağa, Tebriz ve Sultaniye. Sultaniye şu an Zengan, Güney Azerbaycan'ın Zengan ilinin bir e, ilçesi. Çok teşekkür ederim size. İlhanlardan da geçiyoruz. Bu da haritalarda görüyorsunuz. Hazar Denizi ve şu anki İran'ın tamamı ve Türkmenistan, Afganistan, Hindistan'a kadar o taraftan Anadolu e, coğrafyasını da kapsamıştır. Çobanoğulları yine de Güney Azerbaycan merkeziyetinde bir e, hükümettir. O tarihte bin üç yüz on yedi bin üç yüz elli beş e, arası kurulmuştur. Merkezde Tebriz. Celayir Sultanlığı, onlar da yine de Güney Azerbaycan ve Bağdat merkezliğinde bir şekilde hükümetlerini kurmuşlar ve idare etmişler. Bu da birkaç hükümetin aynı anda haritasını görüyoruz. Koyu yeşil Celayirlerin haritası oluyor ki onun kuzeyi ve kuzeydoğusu Güney Azerbaycan'a geliyor ama hükümet bir nevi Güney Azerbaycan, Azerbaycan diye, kusura bakmayın burada Güney Güney telaffuz ediyorum da Azerbaycanlı bir hükümettir. Selçuklular falanlardan ben geçtim çünkü onların başkenti artık bizim taraflarda fazla olmamıştır. Rey çıkarsak, Rey Tahran tarafındadır. Diğer başka yerlerde olmuştu. O yüzden Türk hükümeti olduğuna bakmayarak biz onu bu listemize getirmedik.
Karakoyunlular zaten çok meşhur. O da onların gördüğümüz bayraklarında olan logoları. Başkentleri yazlıkları Erciş, kışlıkları Musul ve Tebriz de onların esas başkentleri olmuştur. Ondan sonra bu haritalarıdır. Büyük bir alanı kapsamıştır. Neredeyse şimdiki İran hemen hemen hepsi o e, hükümetin sancağı altındadır. Ondan sonra İran görüyorsunuz aşağı yukarı yarısı Türkiye diyebiliriz. Doğu Anadolu ve e, şimdiki Ermenistan, Azerbaycan, e, Derbent Rusya'dan ve e, Gürcistan'dan da Azerbaycan topraklarına ayrılan kısımlar, kısımlar. E, Afganistan ve Türkmenistan bu şekilde Karakoyunlardan, bir de Küveyt ve Suudi Arabistan'da bir kısmını orada kapsamıştır. Bu da Akkoyunlular onlardan sonra aynı, hemen hemen aynı zamanlara denk geliyor. Biraz farkları vardır. Başkentleri Bayburt, sonra Elazığ ve Diyarbakır ve Tebriz bunların da başkentleri olmuştur. Bu da onların haritaları Akkoyunlular. E, Safavi İmparatorluğu en meşhur Türk İmparatorluğu orada benim hemşehrim Erdebilli Şah İsmail kurmuştur. Ve hem Türk dünyasında büyük ve İslam dünyasında olumlu eserleri olmuştur. Hem de ki olumsuz zaten biliyorsunuz. Onlara da dememe gerek yoktur. Bu da onların haritasıdır. Safaviler döneminde Şiilik resmi mezhep olmuştur Türk dünyasının bir kısmında ve ezana bazı cümleler sokmuşlar. Özellikle en meşhuru Eşhedü enne Aliye Veliyullah'tır ki bunu da Gacarlar döneminde en zirvede olan müftilerin biri Bağdat'tan sanırım Tahran'da saraya Feteli Şah'a, Feteli Şah Gacar'a yazıyor ki bizi iyice İslam dünyasından ayırdı. Böyle sonradan ezana artırılmış cümleler. Bunu te- şey yapalım, tekrar silelim. Feteli Şah diyor ki, üstadım bizim tabirimizce, ben de biliyorum maalesef yapamam. Daha bir yerine oturmuştur. Bu şekilde devam edeceğiz ve devam etmişler. Hatta şu anki Şii fakihler ve müftiler birçoğu diyorlar ki bu kelime ezandan sayılmaz ama Şiiciliğin bir sembolü gibidir. Devam etsin kalsın. Şu anki dini lider Ali Hamenei bile onun ezan olduğuna inanmıyor ama herkes sanki ezanlandırılmış gibi onu kullanıyorlar. Neyse, başkentleri Tebriz, sonra da Kazvin ve İsfahan olmuştur ve Afşarlardır. Afşarlar da bir şekilde toparlamışlar bu Türklerin devrildiği hükümeti. Ondan sonra bir arada Zendiyeler vardır. Onlar Türk sayılmıyorlar. yetmiş seksen sene olmuştur. Ama Zendiye döneminde İran, şimdiki hani İran dediğimiz coğrafi harita çok ufak bir, yani gördüğünüz o e, Zandiye yazmıştı. Orasıdır. Neden bunu ben vurguluyorum? Çünkü Gacarlar diyorlar ki İran'da Gacarlar ne bileyim böyle yeteneksiz olmuşlar, o toprakları kaybetmişler falan. Ona göre diyoruz ki Gacarlar bu şekilde Devleti devralmışlar, sonra büyütmüşler tüm bu yeşil ve kırmızı boyalı. Ondan sonra o Rusya ile savaşlarda kısmını kaybetmişler. Yani o şeyde kendileri kazanıp kendileri de bir miktarını kaybetmişlerdi. Yoksa daha ondan küçüktü. Sonra gel günümüze gelelim de iki üç dakikada bunu da bitirelim. Babek Kalası'dır. Babek Kalası Araz'ın güneyinde Karadağ bölgesinde oluyor. Burada insanlar da bu şekilde tırmanıyorlar. Bu e, iki binli yıllarda o zamanlarda oldu. Hatta mesela birkaç yüz bin kişi oraya gitti. Çünkü bir kurultay gibi. Yani şehirlerde yapamadıkları kurultayı orada Babek Kalası'nda yapıyorlardı. Babek de öyle şöhret kazandığı Abbasilere karşı savaşmasındandır. yirmi iki sene falan savaştı falan bu şekilde. Ve e, İslam ordusu yenemiyordu. Bir Türk komutan getirdiler Afşin adında ve o şekilde Babek'i yakaladılar. Babek oradan kaçtı. E, Sehl ibn Sumbat bir Ermeni onu misafir etti. Ama misafir ettikten sonra da Afşin'in ordusuna bilgi sızdırdı ve o şekilde geldiler, yakaladılar. Ermenilerin de tarih boyu Türklere böyle ihanetleri de çok olmuştur. Settarhan'a da herkese aynı ve Pişeveri'ye de yine de bir Ermeni ihanet etti ve bunlar da bir şekilde ya esir düştüler ya da ki hayatlarını kaybettiler. Yine Babek Kalası görüyorsunuz ama iki bin bir, iki bin o zamanlarda, sonralar daha müsaade etmediler. Neredeyse orayı bir askeri alana çevirdiler. Burada alfabesini yazmış ki otuz milyon Güney Azerbaycan Türk'ü yazmış oraya. Sonra Azerbaycan Türk İngilizce ve İngilizce de orada görüyorsunuz yazmıştır. Şimdi bu otuz milyondan bahsettiğimizde bazen mesela kırk milyon falan Türk diyorlar da İran'ın nüfusu hemen hemen seksen beş milyondur. İran coğrafyasının tüm alanına yayılmış olan Türklerin sayısı kırk milyon olabilir. Yoksa bitişik topraklarımızda Güney Azerbaycan'da yirmi milyondan fazla olmayabilir. yirmi milyon, yirmi beş milyondur. Aklımızda o kadar tutabiliriz. O İran'ın başka yerlerinde Türklerin çoğu yine de Azerbaycan'da. Horasan Türkleri vardır, Kaşgarlılar vardır, Bıçakçılar vardır, Pakistan sınırına yakın. Her yerde yerli Türk var bu arada. Yani göçmen değiller, her yerde. Ve ben o Türkçe öğrettiğim dönemde Beluçistan eyaletinde, ilinde birkaç ay orada ikamet ettim. Orada yerli Türk vardı. Yani Pakistan sınırına yakın. Oranın Azerbaycan'a gidenler de vardı ve yerli Türkler de vardı. Çok eski dönemlerden orada yaşamaya başlamışlar. Bu ne zamandır? Ya zaten yazıyor. yirmi iki Mayıs iki bin altı Tebriz'de bir ayaklanma oldu. Tebriz'de değil, Güney Azerbaycan'da. Bu en muhteşem görüntü Tebriz'den çekildi. Çünkü bir profesyonel orada fotoğrafçımız vardı. Yani bizim bu büyük bir zafiyetimizdir. Mesela Erdebil'de çok büyük bir tarihi olay oldu, ayaklanma oldu. Ama maalesef onlar görüntüye doğru düzgün bir şekilde alınmadı. Sonralar bizim elimize gelen görüntüler de istihbarattan sızdırılmış görüntüler oldu. İstihbarat orada kendi elemanlarına dağıtıyordu. Bunları siz böyle belirleyin, bize bilgilerini verin. O şekilde bizim arkadaşların eline geçti. Yani burada bir büyük zafiyetimiz vardır. Olaylar, büyük olaylar oluyor ama görüntüye alınmadığı sürece onları biz bir şekilde ne arşive alabiliyoruz ne de ki onu dinleyiciye, izleyiciye aktarabiliyoruz.
Üniversite olayları değil miydi bu? iki bin altı mı?
Bu önceki mi?
Evet.
Üniversite değildir. Bir e, İran gazetesi adında bir ihanet oldu. Hamam böceğine benzettiler Türkler. Ondan sonra bir ayaklanma oldu. Her yerde, bütün köylerde diyebiliriz. Her yerde bir devrim gibi oldu mesela, o kadar büyük oldu.
Yok, üniversiteler de çok karışmıştı da.
O birkaç defa oluptur ama önemlilerini ben görüyorum. Bu yirmi iki Mart geçen birkaç gün öncedir. Urmu'da bundan birkaç gün önce, mesela dört beş gün belki diyelim, İran'ın hem Sepah'ın istihbaratı hem de devlette olan istihbarat teröristlere bir meydan, bir alan açtılar. Kendi orada emniyetlerini ve güvenlerini temin ettiler. Onlar o teröristlerin kıyafetlerini, elbiselerini giydiler ve Türklere karşı orada slogan attılar ve marş okudular ve o şekilde şarkılarını seslendirdiler. Yani biz Türklere, Acemlere, Türklere karşı bu şekilde, Acem dediklerinde Türkler diyorlar onlar. Sonra öldüreceğiz, ondan keseceğiz, biçeceğiz falan dediler. Ondan sonra bu Türkler yirmi iki Mart'ta onlar dışarıdaydı, şehrin dışında toplanmışlardı. Kaç gün sonra zaten şehrin yerli ahalisi sokaklarda, caddelerde, ana caddelerde bu şekilde bir Türklerini nümayiş ettirdiler ve dediler ki Urmu Türk'ündür ve Türk'ün kalacaktır. Bu geçen ne gündü, bir iki gün önce falan mıydı? E, trak, evet.
Evet, iki gün iki gün olabilir.
İstirak İstiklal Maçı'ndan çekilmiş görüntü. Burada e, maçtan ziyade yani burada Türkiye'de siz e, yüzlerce defa e, maç, derbiler görmüşsünüz, maçlar görmüşsünüz.
Bana göre
Bize bir başka anlamı vardır. O tribünler bizim için e, sanki böyle bir divan gibidir mesela. İnsanlar konuşmaya çıkıyorlar, orada e, slogan atıyorlar, sözlerini diyorlar ve isteklerini, taleplerini dile getiriyorlar, seslendiriyorlar. Ve bizim için çok anlamlıdır. Bir araya geldiklerinde onlar mesela yetmiş bin diyorlar da ama etraftaki böyle yüksekliklere falanlara da insanlar oraya çıkıyor.
O yukarıdakiler insan mı?
Mesela o arabaların, orada insan vardır. Gölge görüyorsunuz ama tepelerinde insanlar toplanmıştır herhalde.
En, en tepede otopark.
Ama en yukarıdaki o açık otoparktır. E, yüz bin, yüz yirmi bin falan diyorlar oraya toplananların sayısını o şekilde. Bu yuvarlak yüz binde desek yüz bin insanın birçoğu aynı slogan atıyor, aynı sözleri kullanıyor. Mesela diyor ki Türk dilinde medrese, medrese okul demektir. Türk dilinde medrese olmalıdır herkese mesela. O şekilde. Gerçi mesela bir zaman değiştik biz bunu, dedik ki öz dilinde medrese, yani biz herkese Türk dilini istemiyoruz, biz kendimize Türk dilini istiyoruz ama neyse o şekilde yerini buldu ve Türk dilinde medrese olmalıdır herkese orada deniliyor ya ne bileyim Azerbaycan var olsun istemeyen kör olsun ya Təbriz, Bakı, Ankara, biz hara, Farslar hara. Bu Stadyumda, Kurtlar Deresi Stadyumunda seslendiriliyor. Resmi adı Yadigar İmam'dır. Yani Ruhullah Hümeyni'nin, İslam, İran İslam Cumhuriyeti'nin kurucusu Ruhullah Hümeyni'nin, onun oğlunun adı, ona İmam diyorlar. Oğluna da onun yadigarı diyorlar. Yadigar İmam ama insanlar kendileri Kurtlar Deresi falan diyorlar hep oraya. Bu şekilde. Bu da yine de aynı stadyumdan bozkurt işaretlerini görüyorsunuz ki insanlar türkülerini ve birliklerini bir yerde ifade ediyorlar. Bu da kızlarımızdır. Orada eski Türk, Göktürk alfabesinde Türk yazmıştır. Yine de yeni görüntülerdir. Bu çok önemlidir. Bizde Farslaşmada, asimilasyonda maalesef kızlarımız belki her toplumda olabilir ama bizde de öyleydi. Onlar önce Farslaşıyordu, çok çabuk Farslaşıyordu ama şimdi kızlarımız, geleceğin anneleri, geleceğin nesli kuşağı yetiştirecekler. Onlar bu şekilde kendi kültürlerine ve özlerine dönüyorlar. Çok sevindiricidir.
Evlilikler nasıl? Evlilikler oluyor mu yani? Ev- evlilikler.
Oluyor, o açıdan sıkıntı yoktur. Sadece bu yüz sene bir sistematik, yani Qacarlardan sonra Pehlevilerin başlangıcında, eskiden zaten böyle derdimiz yoktu.
Evlilikler oluyor mu?
Sancak bayrak Türklerin elindeydi. Kimseye bir şey tahmil etmiyorlardı. Nasıl ki mesela Osmanlılar yaklaşık üç yüz sene Afrika'nın kuzeyinde orada bayraklarını sanctılar, orada diktiler. Ama döndüklerinde üç kelime bile belki Türkçe bırakmadılar. Çünkü öyle bir şey icbar yoktur. Bilmiyorum acaba bu iyi mi kötü mü ama Fransızlar mesela dillerini orada tahmil ettiler. Ne bileyim Belçikalılar hakeza. Türkiye'ye geldiğinde öyle bir şey yoktur. Balkanlarda da o şekilde.
Tabii ki zorlamadı tabii.
Maalesef bir, te, bir açıdan da maalesef belki.
Bizi zorlamadı.
En azından zorlamasalardı, bir teşvik etselerdi. Mesela bugün de ben Yalova İl Göç İdaresi'ne diyorum ki, mesela bakıyorsun yabancı, Suriyeli, Iraklı yedi senedir buradadır ama yedi cümle doğru düzgün kuramıyor. Tamam, şive yapsa ben de şive yapıyorum ama Türkçe konuşsun.
Konuşmuyor.
On diyor ki bizlikte istersen şeye, İçişleri Bakanlığı falan yaz. Hatta böyle umurunda değildir bu şekilde. Sonra ben de yabancı olduğum için İçişleri falanlar da bizi dinlemiyor.
Ve ülkelerine dönmüyorlardı.
Bir de döndüğünde Sayın Cumhurbaşkanı birkaç sene önce dedi ki Avrupa'ya giden gitsin. Kapıları açtı. O zamanlar sanki oradan kalkıp da Brüksel'de ya Berlin'de oturacaklardı. Az kala Türklere küfür edeceklerdi. Mesela diyor ki ben dört senedir, beş senedir Türkiye'de yaşıyorum, Suriyeli mesela. Ondan çıkınca sanki her şeyden kurtarmış gibi oluyor da öyle gözüyor, görüyordu kendisini. Ve diyordu az kala küfür edecekti. Belki de küfür ettiler, mesela yansımadı ekranlarda, şey görmedik. Aa, ve Yunanlar da onları tekme tokat tekrar Türkiye'ye geri gönderdi. Bu son görüntü de bizim için önemlidir. Geçmişte neyimiz vardı falan da bizim yüreğimize bir dayak olabilir ama kuvvet olabilir. Ama son zamanlarda böyle bir gelişmeler vardır. Sistematik bir çaba sarf ediyor hem Pehlevi dönemi hem İran İslam Cumhuriyeti Türklere karşı. Ama Allah'tan insanlarımızın bazısının emeği sayesinde ve onun ışığında daha kendimize geri dönüyoruz. Mesela bizim hocalarımız İran-Irak Savaşı'nda bu meseleler o kadar ciddi değildi. Herkes cephede savaşıyordu. Azerbaycan Türkleri İran-Irak Savaşı'nda ön cephede savaşırken Tahran'ın talimatı Güney Azerbaycan'a ağır yatırım oraya götürmeyin. Bunu kim diyor? Bunu bir İranlı bakan diyor. Nerede diyor? İran'da mecliste diyor. Diyor ki bin dokuz yüz seksen üçte talimat geldi. Biz bakandık. Ağır yatırım, ağır sermaye Azerbaycan'a götürmeyin. Güney Azerbaycan'a. Aynı tarihte, aynı dönemde Güney Azerbaycan Türkleri Aşura ordusu, Aşura koşunu adında işte savaşıyorlardı cephelerde ve ölüyorlardı orada. Binlerce şehit diyoruz. O herhalde Allah ruhlarını şad etsin, onlara karşı değiliz. Zamanın herhalde gereği oydu. Ama e, Tahran biliyordu ne yapacağını, bizimkiler bilmiyorlardı. O şekilde ve sonralar, savaştan sonra bazı bizim hocalarımız şiir akşamları falanları kurmaya çalıştılar. Nasıl mesela şiir akşamlarını topluyorlarmış? Diyor ki bizim hocalarımızdan böyle şehadet guslu ediyorduk. O bu şekilde şiir akşamına gidiyorduk. O kadar zor durumlar vardı. Şimdi öyle değildir. Ondan sonra sıra bize geldi. Bize geldiğinde ben de yirmi yaşlarında Erdebil'den Tahran'a gittim. İmam Sadık Üniversitesi'nde iktisat okudum. Ben yavaş yavaş Türkçemizi, zaten biz evimizde Türkçe konuşuyorduk da ama yazma okuma falan o kadar yoktu. Az biliyordum. Bir eğitim aldım. Biraz da kendim okudum ve başladık biz üniversitelerde gayri resmi şekilde Türkçe öğretmeye. Sonra evlere gittik. Daha ben görüntüleri getirmedim. Dedim ki kendim olduğum için iyi alınmaz. O yüzden ama çok böyle güzel imaj bıraktı. Hatta askerliğimde bile Acemi Birliği'ndeyken biz askerler topluyorduk. Bu şekilde Türkçe onlara öğretiyorduk. Ve onun yüzünden de biraz sıkıntı falan yaşadık. Hatta benden sonra aynı o kışlada ya askeriyede askerliğini geçiren arkadaşlar diyordu ki senin fotoğrafını oraya asmışlar, o Türkçe kursu fotoğrafını. Onun bir tarafta mesela uyuşturucu maddeler falanlar yasak yasak, bir de bu da yasaktır. Türkçe kursu burada yasaktır. Erdebil'in yakında Meşkin bir Hiyo şehri vardır. Orada bizim Acemi Birliğimizdi. Orada bir sergileri vardır. Birkaç bizim amcamın oğlu oraya gitti. Ondan sonra bir de bizim başka milliyetçi arkadaşımız oradaydı. Askerliğini orada geçirdi. Onlar diyordu ki evet, senin ve öğrencilerin fotoğraflarını asmışlar. Böyle mesela patlayıcı madde, uyuşturucu madde falan falan, bir de Türkçe kursu, bunlar yasaktır, dikkat edin. <laughs> Burada böyle bir şeyler olmaz dediler. Ama bir de bir iki cümle Türkiye'nin, madem biz buradayız. Türkiye, TürkSat ve Türk dizileri ve Türk malı böyle baskısıyla olumlu manada bize orada gururumuzu tekrar iade etti sanırım. Belki bilmeden yaptılar. Neden bunu diyorum? Türk dizileri, gerçi herkes buradakiler biliyor ki dizide geçtiği gibi değildir olaylar. Ama herhalde yüz kere, üç yüz kere, yedi yüz kere bunlar yayınlanıyor. Ve insanlar gözünden bakıyor, bir şeyler algılıyor. Bakıyor ki sanki herkes Türkiye'de Adnan gibi şeyde yaşıyor. Mesela Yalı'da yaşıyor. Aşk-ı Memnu var mı falan? İçeriği bir şey değildir. Ama onların beyninde mesela Türkler aşağılanmıştı. Ama aşağılayana bakıyorlar ki aa biz aşağıladığımız Türkler böyleymiş. Lüks arabalar, yalılar falanlar.
Diğer diziye geçiyor, ona benzer, diğer dizi ona benzer. Bir oydu. Bir de Türk malıydı. Türk malı Allah'tan kaliteli çıktı. İnşallah öyle devam eder. Çin malı kalitesiz anlamına geliyor. İran'da belki dünyada da bilmiyorum. Ama Türk malı kaliteli. Yani Alman malı olması da Japon malı olmasa ama Türk malı yine de kalitelilerin yanındadır. Okeydir. O da çok bizim için bir olumlu ve pozitif imaj verdi orada ve Türklerin o ezilmiş gururunu tekrar ayakta tuttu. Bir de TürkSat'taki herhalde bunları bir kapsıyordu. Onda büyük bir rol oldu. Olmasaydı başka uydulardan muhtemelen bunlar yayınlanmayacaktı. Biz müteşekkiriz bu manada. Sonralarda iki bin yirminci yılda Karabağ Savaşı'nın o zaferle sonuçlanması da yine de iki Türk kardeşin birbirine yardım etmesinin sonucu gibi göze geldi. Ve o manada bizim için büyük bir moral oldu. Türkler birleşince böyle oluyor. Mesela otuz senelik bir kara lekeyi eteklerinden silebiliyorlar bunlar. Ve Azerbaycan'ın da güçlenmesi, hem bağımsızlığı hem güçlenmesi, iktisadi güçlenmesi, askeri güçlenmesi bizim için çok iyi bir moral oldu. Oradan bir ruh sıçradı Güney Azerbaycan'a ve bizimkiler de bu şekilde görüyorsunuz ki onları yakaladılar. Olmasaydı belki biz bu noktaya gelip çıkmamız zor olacaktı. Herhalde inşallah bu istikamette devam edeceğiz. Biz birinin böyle başından kafasından vurup da ekmeğini elinden almak istemiyoruz. Zaten Türkler tarih boyu böyle olmamışlar. Ama onlara geldiğinde fırsatı böyle ganimet bilmişler ve bize ellerinden geldiğini esirgememişler maalesef. İnşallah onlar da bir insafa gelir. Gerçi biz onların bu inşallah maşallah ile insafa gelmesini fazla beklemiyoruz ve bu insanlarımıza dayanarak bu hak yolumuza devam etmeye bir hızlı bir şekilde çaba sarf ediyoruz. Yakın, şimdiki Güney Azerbaycan'da oluşmuş olan literatür Güney Azerbaycan'ın bir nevi bağımsızlığıdır. Çünkü biz denedik farklı yolları, baktık ki o yollardan bize bir şey kalmayacaktır. Yani bizim isteğimiz, talebimiz kültürel, medeni, iktisadi, siyasi her türlü bu istekte taleplerdir. Onlar bu İran çerçevesinde oluşsaydı eyvallah sıkıntı yoktur. Yani yeni bir sınır çizmeye gerek kalmayacaktır ama maalesef onlar olmadı ve böyle giderse biz batacağız. Mahvolacağız. O yüzden mahvolmayalım diye bir insan olarak, Araplar dediği gibi insan ve mahuve insan. Biz demiyoruz Türk olduğumuz için. İnsan olduğumuz için bizim haklarımız vardır. O haklarımız bu şekilde korunmadığı sürece bizim hakkımızı elde etmeye bu bir hareket etmek sanırım ki başka bir hakkımız vardır. O manada bağımsızlık şimdi ön plana çıkıyor. Eskiden böyle değildir. Yine de orada şahçılar vardır. İran İslam Cumhuriyeti'nin yandaşları da vardır. Onlar yoktur demiyorum. Ama eskiden bu kadar olmadığı bir biz tabloyla karşı karşıyayız ki şu anda bir Güney Azerbaycan ve gelecekte bütün Azerbaycan yol haritasıyla insanlarımız hareket etmeye başlamışlardır. Hatta biz milliyetçi bilmediğimiz vatandaşlar onlardan öne geçmişlerdi. Mesela o Urmu'nu gösterdiğinde orada milliyetçilerin bir rolü yoktur. Zaten oyunu hükümet açtı, devlet açtı.
Ama oyunu kendi lehlerine çeviren millet oldu. Milliyetçi değildir. Bizim arkadaşlar o kadar rolleri yoktur. Ama literatürünü, edebiyatını bizimkiler yaratmıştı. Mesela yirmi sene, otuz sene önceden boşuna olmadı. Orada seslenen sloganlar falanlar da o gün çıkan bir şey değildi. Onları milliyetçiler, orada milli aktivistlerin bir yarattığı literatürdü. Millet onu demek ki yakalamıştır. Bu iyi bir şeydir. Yani milliyetçi olmasa bile ama normal kendini milliyetçi bilmeyen vatandaş da o şekilde devam edebiliyor. Çok teşekkür ederim.
Bir şey sorabilir miyim? Şimdi slaytlarda dikkat ettim de çok bozkurt işareti var. Yani bozkurt işareti de bin dokuz yüz altmışlarda herhalde bir, bir kadındı, ismini hatırlayamıyorum. Alparslan, rahmetli Alparslan Türkeş'e e, o öğretmişti. Doğru mu acaba?
Hanım Hanım, bin dokuz yüz altmışlarda, bin dokuz yüz doksan doksan birde Gagavuzlardan sanırım ki Azerbaycan'a geçmiş bir şey. Eski Türklerde vardır. Ama siyasi bir anlama ve ambleme getirmesi muhtemelen Gagavuz Türklerden Azerbaycanları almışlar. Azerbaycan'dan da Türkiye bir şekilde gelmiştir.
İlk Elçi mitinginde o gösterildi.
O da dediğiniz hanım elçi. O mitingde bin dokuz yüz doksan doksan birde doksan.
doksan, doksandaydı. Bakü katliamından sonraki miting.
O şekilde de hanım ismi de hanım hanım demek.
Ee, Elçi Bey orada
Hanım Halilova.
Hanım Halilova, evet. Hanım Halilova.
Türkeş'le birlikteydiler.
O iddia ediyor, bilmiyorum. Odur ama herhalde orada başlamış galiba.
Evet.
Alparslan Türkeş'e diyor ki böyle selamlıyoruz. Alper, rahmetli Alparslan da oradan Türkiye'ye getiriyor.
Evet, kıymetli katılımcılar, sabrınız, dikkatiniz, katkılarınız için teşekkür ediyoruz. Bir tarih konferansının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen defa görüşmek üzere, hoşça kalın.